Ben de adamlara kızıyorum. Niye bekletiyorlar burada, niye almıyorlar? Herhalde diyorum sırayla alacaklar falan. Meğer ülkenin kralı geçmiş. Ondan sonra ne bileyim böyle çatılarda keskin nişancılar falan, yirmi beş tane araba önden böyle delikanlı delikanlı adamlar görmeyince dedim herhalde kral değildir ya, ama tam kral çıktı vallahi. Üç arabayla geziyor. O kadar. O kadar da olsun. Ama bak ne güzel bir yer burası. Bak tam doğa. Park, parkın içerisine kurmuşlar herhalde. Hala yok.
Mikrofonumun şarjı bitince ben böyle kablolu kablolu geziyorum. Ay ay ay. Onda nasıl şarjı bitmiş anlamadım ya. Enteresan. Bunda değişik bir şey gördüm, kapı. E bu kapı gidiş kapısı mı, çıkış kapısı mı? Onu da bilmiyoruz. O zaman şöyle yapalım. Şuradan bir bakalım. Üstün Japoncamızı anlayalım. Diyor ki Main Shure Karugaden Zarsut. Ben bunu anlamam şimdi. Buradan ne diyor? Kapıda bu. Herkes duruyor. O ne güzel kapı. Keşke bizim de böyle bir kapımız olsa, evimize koyardık diyorlar. Ha. Burası Terrace Meijunku. Harajuku. Şirin. Bir şu sola gidelim. Zaten gezeceğiz hepsini. Şuradaki zamazingoları da göstereyim size. Pıp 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 pıp. Japonya kralını görmek de varmış. Bir type değil. Bu ne lan bunlar? Neymiş bunlarla? Oy, kafama bir şey düştü. Bunu adam mı lan bunlar? Yok. Ha bunlar şarap, mahzen. Galiba. Bence. Ha, burada da şöyle şeyler var. Hop, şurayı da bakalım.
Ah, ok, non è tipo il tuo, non so, pagina, un tuo.
Şurada bakalım. Şimdi Meryem Ana'ya gitsek su yüz lira. Ya burada normal yirmi lira. Bakalım kafede kaç para olacak? Susadık çünkü. Çeşmeye de varamadık. Var mı ki? Kafeteryası var. Aynen. Shop'u var. Kafe değil de sadece şuradan su alsak aslında. Yani çok güzel olabilir bu iş. Orada da su satılmıyor. Baba. Kafesi nerede? Restaurant. Shop'un içinde herhalde. Bakın kamera var. Yok yazmıyor. Bir şey yazmıyor da. Bak maça. Maç.
Büyük bir eksiklik bence. Aha şey burada. Kafe girişi burası. Hızlı hızlı kafeye gidelim. Su var mı dayı diyelim. Paralarımız nerede bizim? Paralarımız nerede bizim? Bunlar closed diyor. Niye kapalılar ki? Ben anlamadım. Order. Peki. Gerçekten kapalı mı? Bence olmayabilir. E, bottle of water please. Water. Bottle of water. Okay. Thank you. Ne? Buradakiler daha insaflı. Normalde dışarıda yüz otuz yüz kırk falan bu su. Burada iki yüz. İyi. Yani çok da. Çok fazla değil. Mikrofonumuzun zımbırtısını koyalım içine, zaten şey var herhalde. Oğlum şop mop gezerken yine bir dünya zaman bitirdik ya. Neyse suyumu içeyim, tapınağa geçeyim. Çok değişik bir yasak var. Bakın burada diyor ki yürürken yemeyin ve içmeyin. Suda mı içmeyek, ödek mi? O yüzden oturdum biraz içtim. Evin suyu mu? Evin diyorum, pahalı su çünkü. Ama bir havaalanındaki su kadar pahalı değil. Neyse. kırk lira. İyi, fena değil ya. Evet, gidiyoruz. Yolumuzu göstereyim. İnşallah doğru yoldayızdır. Doğru yolda değilsek üzülme ihtimalim yüksek. Bir her türlü bu yolu geri döneceğiz. Allah yardımcımız olsun. Yanlış yerden girdiğimi düşünüyorum çünkü bir kapı daha var ve bu çıkış kapısına çok benziyor ve insanlar da sanki çıkıştan gidiyorlar gibi. Vallahi geri dönemem. Yoruldum. O yüzden sikerim tapınağa ben gidiyorum. Bahçesini gördük en azından. Zaten tapınakta ne olacak? Bak burada mis gibi Harajuku istasyonu varmış. Binerim buna giderim.
Böyle kapısını çekeyim işte. Alsam tapınak. Çünkü niye tapınak? Ay yoruldum. E buradan Shibuya'ya mı insek? Bence mantıklı. Gidin gidin boklar. İşte o soldan dediğim yerden dönecekmişim. Onu yapmamışım, yanlış yapmışım. Dur bir bakayım. Nereye bineceğiz? Oy oy oy. Her yerim ağrıyor. Burada Harajuku diye geçiyor işte, Harajuku'nun bir kısmı. Burayı da biraz çekeyim size. Vay efendim Harajuku'ya gitmişim de çekmemişim de demeyin. Bak Tokyo Plaza var. Tokyo Plaza yani, Tokyo değil. Anda bir tane daha Zamazingo. Adam ne içiyorsun amına koyayım? İçine çektim. Ne kalabalık yerler. Ve Shibuya'ya gidiyormuş. Shibuya'ya mı gitsem? Shibuya'ya gideyim ya. Önce Shibuya candır, gerisi heyecandır diyorum. Mu diyeyim mi? Bilemedim. Genel olarak şöyle bir çekmiş olayım. Vallahi herkes buraya gidiyor, ben de gideceğim. Bok mu var göreceğim orada. Allah yeşil yanıyor. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yandı. Göreceğiz. Ya beni alkışlamana gerek yok ya. Yine kapatıyor. Shibuya akşamından selamlar. Vallahi aslında evden çıkarken Shinjuku'ya yazdım diye hatırlıyorum. Ama demek ki Shibuya'ya yazmışım. İyi, şuradan milyonlarca insanın geçişini hiç göstermemiştim. Onu da gösteririm. Son bir kez de Shibuya'ya bakalım o zaman. Gece geçeriz belki ama bilmiyorum, yağmurlu gösteriyor. Yağmurlu gider çıkarsa gitmem yani gece. Onu nasıl anladım? Şu yüz dokuz bin nasıl anladım ya? Dedim ki Doğukan yanlış geldi. Evet işte insan seli. Hı, Tokyo'da çok bir cicik da yok aslında. Neden bu kadar insan geliyor? Bilmiyorum ama herhalde bu binalar falan güzel. Yani öyle hani tarihi marihi bir şey var mı? Varsa da ben mi gezmedim bilmiyorum. Genelde böyle sokaklar. Aa bak Starbucks'ın o gece gece de çekelim burayı. Tam yeşil yansın, milyonlarca insanla beraber geçelim. Üstümüzden tren geçiyor. Belki üstümüzden tren geçer. Öyle bir şarkı yok.
Takashi abiler kavga ediyor. Aa, arabayı kimse kullanmıyor. Şaka şaka. Soldan trafik. Evet. O yaslandıkları yer yine. Evet, teyze, teyze bana çarpacak. Hemen yağmur başlayınca insanlar şemsiyelerini çıkartıyorlar. Nerelerine sokuyorlar bilmiyorum ama anında çık çıkartıyorlar yani. Yine her zamanki gibi karnım aç. Aa, burada günlerciden yesem olabilir. Adamın döneri iyiydi ama oturacak da yeri yok ya ayakta. Çok da yesim yok ayakta. Heh. E geçelim abi. Geçelim, geçmeyelim mi yani? Buradan geçmeyeceğiz mi o kadar? Milyonlarca insan geçiyorsa biz de geçeceğiz. Oh. Bak şöyle kapandım günah olmasın diye. <laughs>
へえ。いいな。すごいいいな。
Yani, yani sizin şaşırmanız, arkadaki abinin şaşırması ne kadar enteresan. Bunu da aramıyorum. Hadi geçin bakayım. Aha da geçin. Bakma biz de güçlüyüz, arkamız sağlam. Bak bir sürü arkamızdan yürüyorlar.
渋谷の皆さん、こんにちは。
Sadece burada değil bak.
ホテル エ リア東京 グ ループ運営 しているのはスターツグループのスターツホテル開発なんですよ。
Burada da var, burada da var. Her yerde yürüyorlar.
これも、これも、スターツ、温泉旅館スターツ。
Evet. Ne vardır ki yiyecek burada bakalım. Yemek yiyelim. Aa bak burada Ikea var. Ikea'nın restoranına bakayım ya. Bir Ikea'nın restoranını göreyim bakayım. Nasıl Ikea'nın restoranı? Bakalım bulabiliriz mi restoranı? Ona bakarım. Yemekler varsa ona göre yeriz. Sonay seni aradım yine açmadın her zamanki gibi. Bak nereye geldim, İstanbul'da en sevdiğin restoran mekanına. Ama ne yemekler var bakacağız, bilmiyorum ben de. Aynı herhalde yemekler. Aa, balık var mıdır burada somon acaba? Bir bakalım. Neyse kapatayım, millet rahatsız olmasın. Böyle yani burada yiyorum.
Evet, şimdi Ikea'ya geldik. Geldim. Geldik derken tek geldim. Yani burada böyle bizim oradaki gibi çok fazla çeşit yok. üç dört farklı çeşit yemek var. Zaten onların bir iki tanesi tükenmiş. Ondan sonra şöyle bir fish and chips aldım. Bir de pa-, pa-, şey, e, patates şeyi, e, neyi, püresi. Yanına bir de böyle armutlu bir su aldım. yüz yenmiş. O da şey bile yok. Kola bile yok ya. Enteresan, çok enteresan yani. Kola almayan yer mi olur? Bir yiyelim vallahi ama İstanbul'da böyle olsa gitmezdim ben. Çok beğenmedim. İstanbul'da çok iyi buradaki. Bakayım tadı nasıl. Ikea'ya girdim. Fiyatlar bu uygun geldi dedim. Niye uygun acaba? Tamam mı? Bana mı öyle geliyor diye. Herhangi bir ürün ya bak. Şu saat mesela. Burada yüz altmış liraya geliyor. Tamam mı? sekiz yüz yani yüz altmış lira. Bizde üç yüz on lira. Saygıdeğer IKEA. Biz Tokyo'dan çok kazanmıyoruz ya. Yani iki katı helal olsun. Tokyo ile aranızda kaç <clears throat> kilometre mesafe var? Bizimle aranızda kaç kilometre mesafe var? Ayıp yani, çok kızdım şu anda. O yüzden bir daha Ikea'dan alışveriş yapmıyoruz. Ikea'yı boykot ediyoruz. Now, we take now and wait.
Wait, wait. Yeah.
Say hi.
すごい。
Uh-huh. Hi. Okay, thank you. Evet, dönüş yoluna geçtik şimdi. Havaalanına geldik. Evet, dönüş yoluna geçtik. Hmm, şimdi çalışmıyor mu? Lan daha demin çalışıyordu. Dönüş yoluna geçtik. Şimdi Narita'ya geldim, Narita havaalanına. Sabah erken çıktım ben işlerimi erken yapayım diye ama iki saat öncesinden işte şey almıyorlar. Bavulları almıyorlar. O da enteresan, kontrol açık olduğu halde almıyorlar yani, keyifli. Burayı da şöyle bir göstereyim. Vallahi hakkım iki tane yirmi üç kilo yazıyor. Benim de yirmi dört buçuk kilo falan burada tarttım baktım ama bakalım sorun çıkartacaklar ama çıkartırlarsa bir tane paket alacağım. Bir, bir buçuk iki kilo yani. Yapacak bir şey yok. Uğraşamam yani. Ama iyi gezdim, iyi yoruldum. Şimdi bir haftalık güzel tatilin Allah birkaç ay acı acı ödemesi çıkacak. Göreceğiz. Açalım kaçalım.
ただいま清掃ロボットが走行中です。
Bileti alacağım şimdi şeydeyim, check-in'deyim. Bavulu verdim. Ondan sonra kadın yaptı, yazdı, yazdı bir şeyler yazdı. Öyle bir tepki verdik bana böyle. Şey yaptı böyle. Korktum lan dedim, acaba F B I tarafından aranıyorum da beni şey mi yapacaklar, içeri mi alacaklar? <laughs> Değişik. Ondan sonra meğerse şeymiş. Ee, şey kalmamış. Ben uzun uçu, uçuşumu şeyden almıştım. Ee, cam kenarından almıştım. Cam kenarı kalmamış. Hayır, anlamadım ne dediğini, ne demek istediğini. Translate'i açtım. Translate'e yazdım. Kadın konuştu. Enteresan, translate çevirmedi. Sonra kadın kendi translate'ini açtı, yazdı. Sonra bayağı özür diledi benden, teşekkür etti falan. Niye özür diledi anlamadım. Değişik, güzel geçtik. Bir de şey tamamen yalan. Yok işte tax free yapalım. Ondan sonra dışarıda bakıyoruz, havaalanına bakıyoruz falan. Kesinlikle yalan. Direkt elimiz kolumuz sallaya sallaya geçtik. Kimsenin baktığı yok. Ve evet, en sonunda yedi günlük Tokyo tatilinde yedik. Şimdi Çinlilerle beraber aynı uçakta gidiyoruz. Buradan şeye, e, Şangay'a. Şangay'dan da beş altı saat sonra İstanbul'a gideceğiz. E, zaten kameramı bulamadım, o yüzden ben çok oldum. Arkadaşlara diyeceğim ki abla diyeceğim bir daha lütfen yarasa çorbası yemeyin. Bak hala bir şey istiyor. Yarasa çorbası istiyor. Ne yapacaksın yarasa çorbasını? Ne yapacaksın yarasa çorbasını yani? Yani ileride unuturum falan. Yemekleri çok iyi. Vallahi bak. Şu anda da kalktık Tokyo'dan gidiyoruz Fukuoka. Oradan da Güney Kore'ye bir selam verip ee, Şanghay'a ineceğiz. Geniş gövdeli bir uçak. Güzel bir yolculuk. Biraz uyudum, sonra yemek yedim ama yemekleri gerçekten çok lezzetli. Yani diz mesafesi falan da çok iyi. Türk Hava Yolları bok yesin. Bundan sonra imkanı yok ya. Bu biliyorsa bundan alırım. Türk Hava Yolları bunda yok. Dönüş yolunda şimdi şeye girdik. Şangay'a girdik. Güvenliklerden geçtik. Ondan sonra elektronik sigara aldılar, bir daha geçirdiler. Salaklar. Şimdi bak kapılar arasına şey koymuşlar. Metro. Bildiğin beleş metro. Metro ile gideceğiz. Metro geldi. Bizim kapılara doğru metro ile gideceğim. G kapıları. Metronun olduğu yerde. Bineceğiz, gideceğiz. Orada ineceğiz. Sonra oturacağım. Bir üç dört saat bekleyeceğim. Normalde altı saat beklemem vardı ama rötar oldu. Çinliler çok ağladı. Ama benim bir çok fark etmedi. Dedim ki ağlarsa anam ağlar, gerisi ninja kaplumbağalar. Ninjalar da bunlar. Yapacak bir şey yok. Aha, buna biniyoruz. Metro metro üstüne. Önce inenlere.
Neyse ineyim tekrardan bakarız. Hop. Trenden inince şimdi yukarı çıktık. Ondan sonra şöyle bedava bedava apar şey alışveriş arabaları koymuşlar. E biz de zaten fazla kaçırmıştık alışverişi. O yüzden süper oldu. Elimde taşımamak en güzeli. Bir gezelim böyle ya. Bakalım şu Onur'a da bir şey alacağız. Ne bulalım. Gelelim bakalım. üç yüz beş yüz var. Bir tane çay alsam buradan. Çin çayı diye vereyim ona. Çok mantıklı lan. Oha. Arada kafam çalışıyor. Ama burada bir şey yok herhalde. Neyse şuradan bir döneriz. Ya havaalanına bak ne güzel yapmışlar adamlar ya. Bak Çin Çan Çon yazıyor. Ah, ateşe düştü. Ah. Buradan alkol alabiliyorum. Eğer burada sake varsa alırım ama burada sake, sake yoktur yani. Ne güzel Japonya'da alamadık ya lan. Üzüldüm. Orada bir şey yok. Buradan yürüyelim biraz. Neyse. Böyle. Hadi yine bir şey olursa açarım, ararım. Yurt dışında genelde bizim hani altmış yetmiş liraya aldığımız sular var ya havaalanında. Burada bedava. Gerçi İstanbul'da yaptılar herhalde ama buradan alacağız. Hoppa. Oh, bedava su. En sevdiğim. O zaman yanımızda boş şişe getiriyoruz. Boş şişeyle sınırsız su keyfi. Suya doyacaksınız. Suya para mı veriyorsunuz?
그렇죠.
Evet, Şanghay'dan da bindik. Saat burada bire doğru geliyor. Kaç? on iki elli geçiyor. bir yirmi geçiyor uçak kalkacak. Şöyle yine bir geniş uçak var. Sabah sekiz gibi falan İstanbul'da olacağız. Biraz uzun sürecek ama en azından buraya kadar geldik. <laughs> Bundan sonra ülkemize geri döneceğiz. Evet, tatili bitirdik. İstanbul'a iniş yaptık. Bütün Çinleri geçirdiler, beni çevirdiler gümrükte. Dedim, hayırdır, niye herkese geçiriyorsunuz, beni dövdünüz falan. Öyle yani, şimdi havalimanına bindik. Buradan eve doğru gideceğiz. Bu da son videosu olsun.